Ne wow?
Sabah bulalım gecem.
Gelirken ne yapayım? Tespih alayım mı sana? Yakışır eline. Ha? E ne yapacağız? Tespihi okula götüreyim mi?
Kaçma, korkularım var hep duymadın da izlerim güneşi doğana kadar.
Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kötü bir şey mi söyledim? Kötü bir şey mi söyledim ya? Ne yaptım? Özür dilerim. Ya dur, kötü bir şey mi söyledim? Zeyno dur.
Gel bir sarayım, aşkın olayım, söylenmedi hiç.
E biz de onları parçalayalım o zaman.
Parçalayacağız. Madem onlar Cemre'yi kafaladı, biz de onlardan birini kafalarız.
Ama kime? Zeyno, Zeyno. Zeyno. Bu iş bende, tamam.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişim.
Zeyno!
Ne var?
İyi misin?
Bana bak. Topla sen şu ayaklarını, tamam mı? Şöyle kollarını da bağla. Kapat şu ayaklarını ya. Ha.
Oldu, istersen kukla olayım, oynat beni.
Kime gücendin? Hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü. Tüm dünya benim olsa da her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa.
Zeyno da geliyor muymuş?
Oğlum iddia bitti demedik mi?
İddia olduğunu kim söyledi?
Kim bilir şu an kimlerlesin o?
Wow. Gerçekten yine wow.
Dumanı çekik gözleri, ırkçı bir babanın en büyük kabusu.
Bir şeylere feda olmak için dünyaya çok mu geç gelmişim?
Hadi atla madem.
Okey tamam, geç arkaya.
Arkaya la Zeynep daha arkasını alacak adam anasını karnından da var.
Hayatta binmem arkasına.
Hayatta bilmem arkasına.
Keyifler nasıl Zeyno Hanım?
Yoluna kul köle gönlüne kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim. Nokta koydu dedi sana bana nar. Feleğin temeli bize çeker patinaj. Adana yakışmıştık birbirimize. Kim değiyor ellerine şimdi kimin el? Senin için açtım bugün içkimi yine. Yine yalan olduk falan olduk hiç gibi bir şey.